Selamlar arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Evet, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Flash'la savaşacağız. Çok istendi. Flash kimle savaşacak hemen gösteriyorum arkadaşlar. Flash Lego City'den Lego adamlarla. Görüyor musunuz? Bakın Lego adamlar çok gittik. Evet, buradalar arkadaşlar. Şövalye Legolarla savaşacak. Bakalım bu 1000 tane Lego'dan kaçını yok edecek Flash. Hadi bakayım arkadaşlar, şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açalım. Savaşı başlattım abicim. Legolar geliyor. Silahlı bunlar bu arada. Bakın ateş ediyorlar mı? Aman Allah'ım. Oy, Flash geldi. Daldı aralarına. Arkadaşlar Legolar. Legolar. 1000 taneler. Silahlı 1000 tane Lego. Abi Flash'ı takip edemiyorum. Şuna bakın arkadaşlar. İnanılmaz. Oy, Flash şöyle bir yukarıdan göstereyim. Arkadaşlar Flash aralarına dalıyor. Evet, 1000 tane Lego savaşçı Flash'la dövüşüyor. Abi ne yaptı be? Ordunun neredeyse 5'te birini yok etti Flash. Umarım başına bir şey gelmez. Bu mermileri yiyor ama arkadaşlar Flash resmen kayboldu. Göremiyorum. Ha, burada. Flash resmen dolanıyor be aralarından. Kardeşim dur. Yuhluyorlar arkadaşlar. Legolar yuhluyor. Oo! Flash ayva yedi. Şimdi bakacağız, tamam mı? Kaç tane Lego adamı indirmiş Flash. Hemen şöyle tıklıyorum arkadaşlar. O 123 tane, görüyor musunuz? 123 tanesini yok etmiş. Şimdi arkadaşlar Flash'ı 5'e çıkartacağız. Bakalım 5 tanesi bu orduyu yok edebilecek mi? Ve Flash'ların sayısını 5'e çıkardık. Bakalım arkadaşlar ne yapacaklar abi? 1000 tane Lego adamı yok edebilecekler mi? Bence yok edebilirler ha, hiç belli olmaz bak. Bir tanesi 128 tanesini mi öldürmüştü? Evet. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Flash'lar daldı aralara. Oy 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 oy. Bakın arkadaşlar. Lego adamlar çatır çutur yere düşüyor. Bu arada örümcek adamla falan da yaptıracağım. Oğlum nereye gitti bunlar? Joker. Aa, Joker, Joker. Arkadaşlar Joker'i Lego adamlara karşı kapıştıralım, bakalım ne olacak. Evet, şu anda Joker'i göremiyorum be. Joker'i resmen evet tespit et. Ne Joker'i pardon. <laughs> Flash. Flash'ı resmen tespit edemiyoruz. Arkadaşlar Flash'lar nerede? Göremiyorum. Ha, burada bak. Bir tanesi burada. Aradan aradan dereden dereden dolanıyor. Şu kısımda da var bir tane Flash. Acaba Flash'lardan düşen oldu mu? 1000 tane adam arkadaşlar. Galiba Flash'lardan bir iki tanesi kayıp gibi duruyor. Ha dur, ikisi yan yana gelmiş. Evet, silahlı Lego askerleri şu anda Flash'ların canını okuyor. 5 tane Flash bu 1000 kişilik orduyu yok edebilecek mi arkadaşlar, göreceğiz. Haydi bakalım Flash, az kaldı. Bu arada arkadaşlar Flash'ı bir sonraki bölümde kimle dövüştürmemi isterseniz lütfen yorumlara yazın. Evet, ne oldu? Oy, orduyu dümdüz etti. Orduyu resmen dümdüz etti arkadaşlar Flash. İnanılır gibi değil. Flash'tan mükemmel hareketler. Ama bir dakika dur bakayım. Flash'lar azalmış. Aa arkadaşlar. Flash yok. Bir dakika dur, göremiyorum abiciğim. Flash nerede? Burada iki tane Flash var. Tamam, bunları... Vay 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 vay. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi Flash'lar resmen orduyu kevgire çevirdi. Ama Flash'tan da çok fazla kayıp var bence. Evet bak 1, 2, 2. Kaç tane flash var şimdi göreceğiz. Evet oğlum, nerede bu maç? Ha? Bitti mi? Şimdi arkadaşlar flashları bir görmek istiyorum. Bakın 2 tane burada kalmış. 2 tane de burada. Vay canına. Demek ki bir tane flash'ı indirmişler arkadaşlar. Neyse. Demek ki 5 tane flash bunları yok edebiliyormuş. Hadi bakayım arkadaşlar. Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. İstekleri yazın yoruma. Ve şimdi Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şuraya bir inelim. Aç şunu. Ver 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 ver. Şu silahı alayım ben. Burada adam vardı az evvel. Bak sesler geliyor. Ama adamları göremiyorum. Neredesiniz lan? Aha. Nereden? Nereden geliyor sesler? Evet, ben burada yargı dağıtırım yani. Bak şimdi. Hadi be. Lan. Ah be. Vuramadım bunları. Pompalı lazım bana. Şurada silah var. Çabuk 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 çabuk. Neyse biraz daha yukarıya uçayım ben arkadaşlar. Var mı burada bir şey? Yahu insan bir şey koymaz mı ya? Hadi bakayım. Bari burada silah olsun oğlum ya. Arkadaşlar hiçbir yerde silah bulamıyorum. Nalet gitsin ki. Ha. <clears throat> Dandik dundik silahlar. Evet. Ha. Tamam, şurada mermi var. Lan niye almadın? Şunu başa koy.
Haydi bakalım. Belki burada vardır. Ne olur olsun artık ya. Burada da yok. Şu üste bakalım. Burada da yok. Çok güzel. Rezil olduk. Nereden bulacağım ben ya? İn aşağıya. Benim adam nerede? Neyse ben benim adama doğru gideyim. Aha, pompalı mı lan bu? Harika. Harika. Aha, şurada bir şeyler var. Çabuk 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 çabuk. Topla. Oh be. Oo, güzel. Şunu bir içelim önce. <clears throat> Altını al. Bunu da al. Oh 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 oh. Bu daha güzel. Neyse dursun. Başka. Şunu da al. Benim adam nerede ya? 700 metre ileriye gitmiş. Ha dur, şuna konuşabiliyor muyum? Kardeşim. Aha aha aha. Oy. Oy. Gel. Öl artık da. Ha?
Tamam. Mermi de kalmamış ha. Neyse biz arabamızı alalım. Buradan kaçalım. Abo. Abo sıkma lan. Nerede o çakal? Neyse kaç, bizim adamı bulayım ben. Benim adama ihtiyacım var. Neredeydi bu? Neyse dur. Şöyle uçalım biz. Abi şurada kılıç var mıydı ya? Yok. Tavuk yumurtası yok. Hiçbir cacık yok. Ben gene bomboş geçtim çıktım yani. Evet. Enerjim de yok. Hiçbir şeyim yok. Vallahi rezil bir durumdayız arkadaşlar. Hemen enerji içeceği bir şeyler bulmam lazım. Şurada var mı lan? Var mı burada bir şey? Var gibi. Neyse bir çıkalım bakalım. Geç bunu. Yukarıda vardır diye düşünüyorum. Aha, sağlık kiti süper. Bas bakalım şunu. Haydi koçum. Haydi. Baba kaçar. Koş. Oğlum niye hiç tavuk yok burada ya? Piyasada tavuk yok. Evet arkadaşlar, benim ekipten eleman biraz kafasına göre oynadığı için ve ben yanlışlıkla tekli girmediğim için oynamak zorunda kalıyorum. Motor sesi vardı. Ha, şunu bir içelim. Oh.
Evet. Kim sıkıyor lan? Çatışma var. Severiz. Ama benim eleman nerede? Benim elemanı bulmam lazım. Oy, adamlar var. Neyse ben çaktırmadan alana gireyim. Şunu al. Koş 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 koş. Abo, adam var. Adam gördü beni. Haydi bakayım. Ne oldu lan, ezildin mi? Ha? Öyle ezilirsin işte. Pompalı da lazım bana. Bunlar nereden sıkıyor acaba? Aha. Dur be. Onları bir tane sıksam iyi olur da. Nereye gitti lan bunlar? Haydi. Bizim adama doğru gidelim biz. Benim adam nerede? Kaç. Aman ya.
Tüh. Arkadan önden vurdular beni. Bizim adam ne yapıyor burada? Neyse bizim ortağı bekleyeceğiz arkadaşlar. Bizim ortak tam kafadan vurdu. Bakalım beni kurtarabilecek mi? Güzel dövüşüyorsun, güzel. Aman oğlum aman, arkanda önde her tarafında adam var ya. Git al beni, git al. Yapıştır. Lan benim üstümde de hiçbir şey yok ki. Hadi hadi çabuk. Adamsın, kralsın, kobrasın, yılansın. Çabuk git alana. Kurtar beni gari. Bakalım haritaya. İyi, kurtaracak yer çok da. Arkadaşlar bu maçı almamız lazım. Ben çok şabalakça öldüm. İnşallah bizim eleman beni kurtarır. Lan kaç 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 kaç. Bas gaza bas. Sıkıyorlar. Haydi koçum. Ali Kemal. Yapıştır. Kardeşim yapıştır. Bekliyoruz seni. Lan oğlum önce beni kurtar. Bırak orayı. Haydi. Bas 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 düğmeye bas. Evet geliyorum. Meydanlara geri dönüyorum arkadaşlar. Alan da daraldı ki hiç ne silah var ne bir şey var. Haydi bakalım. Nereye atlayacağım ben? Evet. Nerede lan bunlar? Yani beni düşmanın kucağına atacaksın illa. Hadi çabuk çabuk çabuk. Tamam. Başka bir at var mı burada? Çok güzel, yok. Aç. Yapıştır. Yapıştır. Bir adam vurdu, boşaltalım adamı ya. Neyse arkadaşlar güzel. Ben benim kardonun yanına gideyim yoksa beni yerler bunlar. Oğlum benim silahım yok ki ya.
Haydi koçum. Vur şunları. Evet. Alanda daralmış. Bende hiçbir cacık yok. O kimdi lan? Hadi be. At at at. Evet, güzel. Nereden sıkıyorsun lan?
Haydi be. Bas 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 bas. Çabuk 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 çabuk, öleceğim. Ah be, tüh. Arkadaşlar enayilik ettik. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bugünlük de bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay.